Merhaba, kazanım elli iki testini birlikte çözelim. Öncelikle öğretmen notumuzu görelim. Şimdi burada B G C açısı doksan derece. Bakın şu açı nedir? doksan derecedir. Bana diyor ki A G uzunluğu B C uzunluğu birbirine eşittir. Şimdi bunun eşit olduğunu biz görelim mi? Nasıl? Şimdi bir kere B G C üçgen için bakın. Şimdi G D uzunluğu da B D ve D C uzunluğuna eşittir. Neden? Muhteşem üçlü. Peki şurası x olsun uzunluğu. Burası da x olur, değil mi? Peki burası da x olmaz mı? Olur. Peki G D uzunluğu x'e kenar ortay özelliğinden dolayı A G uzunluğu iki x olmaz mı? E peki A G uzunluğu iki x oldu. B C uzunluğu bakın A demiş ama yani iki x hani karşılığı. O zaman bunlar birbirine ne oldu bakın? Eşit olmuş oldu. Gördünüz mü? Ha, burada A birim olarak söylemiş. E, tamam A G eşittir B C x de iki x yani A. Anlaştık. Yani aslında her şey bir kural olarak değil de çıkarabileceğin şeyler olarak da bakabilirsin. Muhteşem üçlüyü biliyorsun. Kenar ortay özelliğini de biliyorsun. Bak kendin çıkarabildin bunu. Anlaştık mı? Şimdi birinci soru aslında bakın birinci sorumuz aslında bu. X dediğin aslında on. Direkt gördünüz değil mi? Peki bunu unutsam nasıl yapacağım? Şimdi şuradan indirdim. Tamam. A, dur güzel indireyim. Heh. Şimdi orası ağırlık merkezi. Doğru mu? Bunu devam ettirdiğin zaman kenar ortay uzunluğu işte. Peki iki eşit parçaya böldü mü? Böldü. Aynı zamanda muhteşem üçlü yok mu dikten indiği zaman? Değil mi? Doğru. Peki A G uzunluğu on sa burası beş olmuş olur. Neden? E, kenar ortay özelliği. E peki o zaman burası da beş, burası da beş. E bak x kaç olmuş oldu? on olmuş oldu. Anlaştık. Yine kendimiz ne yaptık? Kuralları, özellikleri bilerek de çıkarabildik. Tamam. İkinci soru. Hmm, G ağırlık merkezi. Bak şimdi. Şuradan bu işi uzatsam. Bunlar birbirine eşit olur mu? Olur. Ve dikten indiği için şu üçü birbirine eşit oldu mu? Muhteşem üçlü. Peki B G uzunluğu onsa burası kaç olur? beş. O zaman burası da beş olur. Burası da ne olur? beş olmuş olur. Tamam mı? Şimdi ne yapacağız? X'i bulacağız. X'i nasıl bulacağız? Burası şu üçgeni gördünüz mü? A, G, C üçgenine bakın. Şöyle bir şey bak. Gördünüz mü? Şurası altı, şurası on. Şurada da bir diklik var. Burası da X. altı, N, on, altı, sekiz, on. O zaman X eşittir kaç gelir? sekiz gelmiş olur. Tamam.
üç. Hmm. Tamam, G ağırlık merkezi. Peki G D uzunluğu iki ise A G uzunluğu dörttür. Kenarortay özelliğinden dolayı. Peki B G uzunluğu altı ise G E uzunluğu nedir? üçtür. Şimdi B E doğru parçası kenarortay mı? Değil mi? B kenarına ait kenarortay. Peki E C X'e A E D X olmaz mı? Bak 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 ne gördük? Meşhur üç dört. O zaman X eşittir beş. Kazanım testimizi çözdük.